Ve Kayserispor Kulübü basın sözcüsü Samet Koç, Onur Bulut transferi için Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına vardıklarını duyurdu. Koç yaptığı açıklamada Onur Bulut için Fenerbahçe yetkilileriyle görüşme gerçekleştirdiklerini, Thiam transferinden kalan borç ve artı bir bonservis ücreti karşılığında anlaştıklarını söyledi. Bulut'un sezon sonuna kadar sarı kırmızılı ekipte yer alacağını vurgulayan Koç, Onur'un menajerleri şu anda Fenerbahçe ile görüşme halinde. Menajerler anlaşırsa transfer gerçekleşecek dedi. Bu arada Andrea Pirlo, Beşiktaş karşılaşmasının ardından Fabio Borini'nin transferi hakkında açıklamalarda bulundu. Pirlo, "Fabio Borini çok önemli bir oyuncu. Gitmesini asla istemem. Umuyorum bizde kalır. Transfer dönemlerinde bu şekilde senaryolar ortaya çıkabilir" şeklinde konuştu. Öte yandan Fenerbahçe, Barcelona forması giyen genç oyuncu Emre Demir'in transferi için kulübü ve oyuncu ile anlaşma sağladı. Genç oyuncu bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye transfer oldu ve dört buçuk yıllık sözleşmeye imzayı attı. Emre Demir açıklamasında, "Çok heyecanlıyım çünkü buraya geldiğim için çok mutluyum. Menajerim Ahmet Bulut bana Fenerbahçe kulübü seni istiyor diye söylediğinde çok heyecanlandım. Olması için de kendisiyle konuştum. Burada olduğum için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Bir an önce taraftarımızın önüne çıkmak ve çubuklu formayı giymek istiyorum" dedi.